Zekeriya Serter, Refik Halit Göray, Mustafa Suphi, Sabahattin Ali, Refi Cevat, Burhan Felek, Ahmet Kerim Olcan, Hikmet Akşam erken iner mapushaneye. Ejderha olsan kâr etmez. Ne kavgada ustalığın, ne de çatal yürek civan oluşun. Kâr etmez inceden içine dolan, alıp götüren hasret. Akşam erken iner mapushaneye. İner yedi kol demiri yedi kapıya. Birden ağlamaklı olur bahçe. Karşıda duvar dibinde üç dal gece sefası, üç kök hercai menekşe. Aynı korkunç sevdadadır gökte bulut, dalda kayısı. Başlar koymaya pislik, karanlık can sıkıntısı. Kürdün gelinini söyler Malta'da biri. Bense Volta'dayım ranza dibinde. Ve hep olmayacak şeyler kurarım. Gülünç, acemi, çocuksu. Vurulsam, kaybolsam derim. Çırılçıplak bir kavgada erkekçe olsun isterim. Dostlukta, düşmanlıkta. Hiçbiri olmaz halbuki. Geçer süngüler namluya, başlar gece devriyesi jandarmalar.
Hırsla çakarım kibriti. İlk nefeste yarılanır cigaram. Bir duman kendimi öldüresiye. Biliyorum, sen de mi diyeceksin? Ama akşam erken iniyor mapushaneye. Ve dışarıda delikanlı bir bahar. Seviyorum seni, çıldırasıya. Seviyorum seni, çıldırasıya. Seviyorum seni, seviyorum seni.